Çok küçük yaştan beri, kendi yaş grubumdan beri ben altyapıları takip ederim. Fenerbahçe çok uzun yıllar, benim ilk takip etmeye başladığım yıllar diğer büyük takımların biraz gerisindeydi. Beşiktaş'ın hep kendine has bir kültürü vardır. Galatasaray dönem dönem çok büyük ataklar yapar, sonra bir durulur, bir daha atak yapar. Yani böyle A takıma yıldız seviyesi oyuncu verir, rol oyuncuları verir falan ama Fenerbahçe'de çok hareket olmazdı. Hatta işte Semih Şentürk altyapı falan deniyordu. UEFA'da listeye yazamıyordun Semih Hoca'yı. Fenerbahçe'nin yıllar boyu altyapı oyuncusu yoktu. Fenerbahçe şöyle bir atılım yaptı altyapı tarafında. Bir ezber var işte. Arda Güler'e bu yani kağıt üstünde laf sokmak için rakip taraftarlar diyor ya. O Gençler Birliği oyuncusu. Hayır abicim, esas altyapının özü budur zaten. Senin Gençler Birliği'nden alman. UEFA'nın tanımına göre zaten 15-21 yaş arası 3 yıl geçirmesi. Sen bu çocuğu 15 yaşında alıyorsan zaten yaşında almışsın demektir. Altyapıda son eğitimlerini sen verirsin ve A takıma kazandırırsın. Fenerbahçe işin bu tarafına bütçe ayıran ilk takım. Yani dolu dolu bütçe ayıran. Bonservis ödüyor Fenerbahçe. Para harcamanın garip karşılandığı bir ülkeyiz biz. Altyapı işte Arda Güler aslında bu değil. Hayır abicim, esas budur. Ve başarı da budur. Ali Koç bu konuda bir cesaret gösterip neredeyse bir transfer bütçesi ayırıp erkek voleybola bütçe ayırır gibi altyapıya bir bütçe ayrıldı. O sayede Arda Güler'i getirebiliyorsun. O sayede birçok yeteneği toplayabiliyorsun. Artık futbol öyle mahalle seçmelerinde denk geldi de işte Yunus Akgün arkadaşı demiş ki Galatasaray seçmelerine gidiyorum. Yunus da gitmiş, Yunus'u seçmişler. Anlatıyor mesela. Zaten bunlar çok güzel tatlı hikayeler. İşte daha 90'larda 80'lerde böyleymiş de artık değil. Artık yeteneği bulup onun hayatını garanti altına alıp, çünkü artık öyle de bir ülkeyiz. Fenerbahçe bu konuda ben biliyorum, açıkta söyleyeyim, en az 5 yıldır çok iyi çalışıyor. Şimdi Galatasaray'da da özellikle Fatih Süleyman Demircan döneminde yeni bir toparlanma var benzer şekilde. Onlar da artık bütçe ayırıyor. Onlar da artık transfer yapıyorlar altyapıya. Fenerbahçe çok gerideyken şu an en önde kulüp bence altyapıda.